Bugün on Nisan iki bin yirmi üç Pazartesi, bin yüz yirmi ikinci günüm. Ankara'da şu anda çok yağmur yağıyor ve de esintili bir hava var. üç yıl aşkın zamandır, e, video yayınlıyorum ve bu video günlüğümü hep, e, kamerayı dik tutarak yapmıştım. E, e, dün, e, bir çekim yaparken, e, yatay çekmem gerekti ve baktım gayet güzel. Yani bundan sonraki, e, videolarımı dokuza on altı değil on altıya dokuz şeklinde göreceksiniz. Bir videoyu televizyon ekranında ya da bilgisayar ekranında, e, göstermek istiyorsanız bunun en doğru çekimi yatay çekimdir. Yani on altıya dokuz çekmektir. Eğer telefonda izlenecekse o zaman dik konumda, yani dokuza on altıya çekmek en doğru çözümdür. Ama bir arşivleme için her zaman yatay çekim daha şık oluyor.